Selamünaleyküm dostlarım. Sonki canlı yayında demişlerdi işte ya birkaç video çekeceğim, onun planım var da. Bu videoyla başlayalım ilk önce. Dediler ki bir son koleksiyonun son halini görebilir miyiz? Aslında bakın dikkat ederseniz eskisinden daha az tespihim var. Yükçe ağır değil ama pahaca biraz daha yüksek oldu. Öyle diyelim. Zaten şuradan başlayalım. Bu tesbihler 1, 2, 3, 4 yani aha, elimizi de sıkıştırsaydık ya. Bu Eyüp Sabri Keskinkaya'nın tesbihleri. Miskevisi onun. Kırmızı Katalini onun. Zaten yeşil yani açık yeşil. Bu Lokman Yeşil kardeşimin hediyesi. Biliyorsunuz bunu zaten bize Hakan yaptırdı. Tribüşonları. Kutusundan çıkartmayayım, şey oluyor. Burada çekilişten çıkan arkadaşların hediyeleri duruyor. Biliyorsunuz hani postayla göndereceğim için postaya takılmasın diye şu anda ellemiyorum. Ya burası biraz karanlık olduğu için ışığı açtım. O yüzden damlalar biraz parlıyor. Bu bir tane, bu da eritme bir damla duruyor. Burada Mahmut abimin hediyesi var. Mustafa Avlanmaz kardeşimin hediyesi. Yunus Yasar kardeşimin hediyesi. Bu Fransız çubuktan. Erdem Trit'ten almıştım bunu. Şu benim yaptığım sentetik ay taşı. Şuraya gelen bir tane biliyoruz, burada bir katalinimiz var. 45'lik. Bir 99'luk pelesengimiz var. O 99 pelesengin hemen altında 99'luk öt ağacımız var. Tabii onun kombini şeyi de var. 33'lüğü de var. Biliyorsunuz bu Bay Mehmet Dündar. Tunahan Tan Yıldız'ın imam eşçilikli bir katalini var. Şuraya çıkalım ilk sonra. Bu bizim berberin duvarından aldığımız tesbihimiz. Polyester ama eski polyester. Bu Fransız sıkması galalit. İmamesi tıraşlanmış. Ama ben büyük bir ihtimal bütün habbelerini de tıraşlayacağım ya da tıraşlattıracağım. Şurada bir Gümüş çakmalı. Bu oltu değildir. Bunlar ateş. İkisi de ateş. Yani ateş dediğimiz onlar da biliyorsunuz böyle. Bu da bir eski polyesterlerden. Hani Osmanlı falan değil. Şurada sevgili en çok sevdiğim tespihlerden bir tanesi Şenal Bin sıkması. Burada Gökhan kardeşimin hediyesi var. Sait gezmiş. Burada bir tane eskiden kalma bir çubuğum var. Bunu aslında bir mali bir değeri yok ama seviyorum o yüzden. Burada Ardıç var. Herhalde Ardıç'tı değil mi? Şurada bir tane yansımalı zarım var. Blok zar. Hasan Çeper. Bunlar Hasan Çeper bilardolar, İzmit işi. Biliyorsunuz şu Serkan Kaya'nın 3 tespihinden yaptığım kendi 99'luğum var. Bu da 3 tane eritme tespihten birleştirip bir yaptığım zikir tespihim var. Gelelim aşağıya. Burada Hamza Haydar Öner'in kardeşi Hamza Öner iki tane tesbih var. Osmanlı benzetmesi tam Black Boy. Bu da Haydar Öner'in abisinin tespihi. Vallahi Konyalı bir ustaydı. Hakan söylemişti ama şu anda aklımda gelmiyor. Şu biliyorsunuz Bekir Algan. Bu Hüseyin Erkul. Şu Urfalı usta, onun da Küçük Kemal Küçük, öyle tam hatırına şu anda hatırlayamıyorum. Ama zaten biliyorsunuz önceki videolardan. Bu tabii benim için çok değerli olan iki tesbih var. Sevgili ustam İbrahim'in, Siverekli İbrahim'in iki tesbihi bana özel yaptığı tesbihler. Bu benim kendi yaptığım kolye, daha imamesi falan yapılacak öyle. Hani şeyini taktığım öylesine. Hani kolye olarak durmasın da 66'lık tesbih olarak dursun diye yaptım. Ya bu iki tane 33'lük olur gibi mi hesabım var. Şurada iki tane zar var. Bunlar aslında Rana Atölyesi'nden çıkma ama bunun bir tabii şunun da güzelliği var. Hitame ve müezzinler design. Rahmetli Yasin Yaman ustamın. Hakan ona yaptırmıştı bunları, kombinleri. Bunu biliyorsunuz. Çırak Mehmet Dündar'ın <laughs> zeytin çekirdeğinden tespihi. Renk almaya başladı. Çekiyoruz bunu tabii. Zikir ediyoruz.
Sezgin kardeşimin hediyesi Çekoslovak. Bu küçük kardeşim Tuğrul'un hediyesi Ateş. Yani plastik plastik ya, bunların hepsi plastik diyecekler ya yorumlara. Şimdiden diyeyim, plastik plastik bunlar. Bu da Darabacı'nın bir yeşil hamur döktüğü tespihlerden bir tanesi. Ben bunun hitame ve şey yaptım buna. Tıraşladım birkaç şeyini. Ondan sonra son şey ekledim. Ara durak ekledim. Bunu İrfan kardeşim, İrfan Ünver bana göndermişti. Abi bunlardan bir şey yap. Güzel bir bende şeydi. Değişik bir şey. Fırınlanmış eski bir malzeme duruyormuş. Ben bundan bir tane 99'luk yaptım. Bunu biliyorsunuz zaten. 3 kolyeden bir tesbihim. Çekoslov'un değişik bir rengi. Zaten biliyorsunuz parçaları da, büyük parçaları da burada zaten. Ondan sonra burada bir tane zamanında kendim alıp imamesini tıraşlayıp iç rengine baktığım bir tesbihim var. Öyle bir yapmıştım. Burada <laughs> Hakan kardeşimin hediyesi, hikayesi olan tesbihlerden bir tanesi. Serhat Yavuzer kardeşimin bana yaptığı zeytin ağacı var. Kesme ağacı. Hakan'ın beyaz kesme ağacı. Hakan'dan almıştım. Ya burada tamir olacak birkaç tesbih var. Biliyorsunuz bu tesbihi de yaptırmışlar da hani birkaç şey var. Onun hitamesi falan düştü. Onlar yapılacak. Parçalar işte. Mehmet Ali abim hediyesini gönderdiği zaman Hakan'ın yazdırdığı güzel bir yazı. Kolye parçaları, tamir olacak tesbihler. Bunlar öyle. Şuraya geçelim. Bu çifttir bu 99'luk oltu. Biri babamda, biri bende. Şu dede yadigarı kiremit taşı. Eksik habbelerine ben sentetik zultanit takmıştım ama ben bu zultanitleri de çıkartacağım. Onun yerine <clears throat> damla şurada siz de görün. Şurada damla şeyler buldum. Habbeler buldum. Kolye habbeleri. Bu damla kolye habbelerden damlayla yapacağım. Hani en azından değerli olsun.
Yasin Yıldız kardeşimin imamesini ve ara duraklarını yaptığı kolye olarak bizim kendimizin aldığı Osmanlı ve tespihin dizaynı da bana aittir yani şeyleri falan. Yani ne varsa onun. Şenalp'in zarı var, oyun zarı. Adıyamanlı Abdüs'ten Adil mi Abdi var tam bilemiyoruz. Kim olduğunu da bulamadık. Sümen takımı Çekoslovak var. Aslında bir tek gelirse P'yi arayıp sorma. Benim Osmanlı Ateş Kolye'den yaptığım 45'liğim var. Meriç Usta'nın yaptığı damla var. Mahmut Usta'nın şeffaf damlası var. Rahmetli Yasin Ustam'ın kendi tıraşladığı Osmanlı Ateş. Ondan sonra Veysi Uygun'un zarı var. Keza İsrafil Usta'nın yeşil zarı var. Bu Mehmet Erbabacan diye biliyoruz ama bilmiyoruz, tam da emin değiliz. Bir sıkmamız var. Şu zaten Osmanlı kolyeden Erdem Trit'ten almıştım bunu. Mehmet Ak'ın ok gibi ağızlıktan Osmanlı sıkması var. Bunları biliyorsunuz, yüzüklerimiz, mümlerimiz, işte şurada zarlar falan var. Şurada iki tane Dupont'um var. Albüm azı çekerken bunları da göstereyim. Dupont biliyorsunuz değerli antika çakmaklardan biridir. Bak şu alttaki çakmadır, siyah orijinaldir. Zaten şurasında bakın Made in French yazıyor üst tarafında belli. Altta da zaten hani Made in French ama hemen Chinese ekleniyor. Ama inanın bu replikada çok güzel bir replika. Şu antika bir şeyle, mazotla benzinle çalışan bir çakmağımız var. Doldurmamız gerekiyor. Bileklikler. Sonra bu Mutlu abimin hediyesi sıkma. Bu bizim Karaözüm Habbesi kolyeden sıkmamız. Burada bir tane yeşil Dominik var. Çekim boy. Bunlar <laughs> namı değer aslan kemikleri olup ne olduğunu bulamadığımız jacuzzi midir nedir dedikleri bir şey var. Ama bunları saklıyoruz. Hani kulağımıza küpe olsun diye sakladığımız tespihlerden bir tanesi, iki tanesi. Aslında çekimini de seviyorum yani, yalan yok. Hasan Kurşun'un zarı var. Eski zaten. Renk alma şey. Benim kendi yaptığım inci tespihim var. Gümüş aksamların hepsinin antika oldu.
İncinin de Melih kardeşimin hediyesi. Yunus Yaras kardeşimin haç malzemeden yapılmış bana hediye ettiği bir tesbih var. Benim kendi tıraşladığım sıkma Yemen zarı diyorlar işte. Sonra kendi yaptığım Zaza Osmanlı tesbihim var. Burada maskot Yasin Yıldız kardeşimin imamesini yaptığı, dizaynını yaptığı tesbihimiz var. Burada Hakan Turan'ın bana gönderdiği bir tane tesbih var. Buna da bulursak bir imame yaptırmayı planlıyoruz. Ömer Çiftçi bu da Zigon sehpa. Bunu hediye eden kardeşim de Ekrem Müşler kardeşim. Bir gümüş tesbih. Bu da hediyedir. Sevgili kardeşim, Asubay kardeşimin hediyesidir. Biliyorsunuz şurada <laughs> tartışmaları büyük olan Çekoslovağımız var. Şurada da Mehmet Ali abinin gönderdiği bir tespihim daha var. Ama çekimi güzel. Hali Mahmut Yıldırım'ın. Biliyorsunuz şu antika geyik boynuzuyla Danimarka kayalarından yapılmış bir şey. Şu çakma, <laughs> bana göre çakma miski amberlerimiz var. Şu rahmetlik annemin yadigar tesbihler. Değerlerini sormayın. Zaten paha biçilmez. Şurada bir tane, aslında bu 33'lük de ben bunu büyük olduğu için maskota çevirmiştim. Habbeleri duruyor. Bu kesme ağacı. Şunu da bana <laughs> sevgili İrfan göndermiştim. Mustafa kardeşimle birlikte. Böyle küçük bir şey. Dört parmak dedikleri bir tesbih. Bunu antikacıdan almıştım. Bu Yunan tesbihiydi. Ben bunu maskota çevirdim. Bu biliyorsunuz Fidan Tesbih'in yeni yaptığı Osmanlı benzetmeleri. İlk örneklerden bir tanesi. Şu bir kolye. Yani polyester bir kolye. Merakımdan ucuza aldım. Hani ileride imamı falan hitap yapacağım bir tesbih. Şu biliyorsunuz Baltık dedikleri eritmenin babası bir tesbih. <laughs> Şunu asalım. Bu arada da bu halı rahmetlik annemin duvar halısıdır. Onu aldık, geldik buraya koyduk. Burada iki tane şey var zaten. Bizim Hacı Celal Özatlı'nın tespihlerinden bir tanesi benim, bir tanesi de Kazım Reis'in. Şurada bir Dabbas'ın dökümü bir tesbihim var. Maskot. Şurada yılan ağacım var. Atölye işi ama güzel bir atölye işi. Gelelim. Şu benim ilk aldığım tesbihlerden bir tanesi. Zar ama yeni zar herhalde. O öyle duruyor. Hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor. Bu biliyorsunuz damla. Ukrayna damla. Baltık damla. Rus damla ne dersin. Bu da işte herkesin Kaliningrad diye sattığı. Bizim öyle bir şey demediğimiz bir damla. <laughs> Bu da Halit Yıldırım'ın yaptığı küçük bir tane şey. Bu da Hacı Celal Özatlı'nın tekerden tesbih. Vallahi Karataş, Mehmet Karataş da herhalde, tam hatırlamıyorum. Onun fruzesi işte şeyi, turkuazı. Bu Adnan Çamur'da. Şu beyaz Katalin çok eski. Ben çocuktum, abim çekerdi, orada kaldı. Annem de ayırmış. Ben onu da hatırlıyorum. Şu bir tane aldığım sentetik bir cam. İşte biz de onu tesbih yapmıştık. Bu Adıyamanlı neydi ya? Meşhur Adıyamanlı bir tane usta var, onun tespihi. Bunu Erdem Bozkurt'tan almıştım. Hipopotam dişi. Bu hortumlu hayvan. Bu <laughs> Serhat Tekin Üstad'ın, Mehmet Ali Uygun abimin bize olan hediyesi. Zaten bunun için özel video var biliyorsunuz. Şu mısır işi dedikleri büyük boy fil dişi. Şu Ramazan Değirmenci'nin Helezon Hare. Helezon Hare miskevisi. Bakın görüyorsunuz yani. Şu biliyorsunuz açık kahve bizim kolye olarak aldığımız, İmam Hasan'a hazırladığımız, delmediğimiz daha şey tesbihimiz. Bu lava Katalin dedikleri Hasan Çeper Usta'nın. Bu Çırak Mehmet Dündar'ın kendi dizaynı. Şu Volkan kardeşim hediye etmişti onu. Şu bildiğiniz üzere dağ kristali Necef. Bu Bekir Algan'ın çift renk Osmanlısı. Ateş beşe karışımı. Bu Muhammed Usta'nın ateşi zarı, artık yeni zarı. Biliyorsunuz şu çakma zultanitlerimizden bir örnek. Sentetiktir. Piyasada satılan bütün zultanitler sentetiktir. Bunu da bilin yani. Aziz Kaptan'ın narçılı var burada. Onun yanında muamma bir tespihimiz var. Kimisine göre damla, kimisine göre eritme olan bir tespihimiz ama benim hoşuma gittiği için de duracak burada. İster ne olursa olsun. Kazaz bir tespihimiz var. Şurada bir kendi tıraşladığım imamesini filan bir Katalin kolye tespihimiz var. Ateş de diyorlar ama bence bu Katalin yani. Bunu Hakan'dan yeni aldık. Üç renk değişik bir tespih. Öyle duruyor. Latif Atancı'dan biliyorsunuz abajurun en güzeli. En sevdiğim. Kendi tıraşladığım imamesini oturtmalı abajurum. Bu da biliyorsunuz yine kulağa küpe tespihlerden bir tanesi. Zamanında bize bunu <laughs> Dominik Damla diye satmışlardı. Ama bildiğiniz üzere Dominik Mominik değil. Şurada da var bir tane ondan. Ama işte kare Dominik. Şurada 99'luğumuz var. Şu kendi tıraşladığımız ateşimiz var. Böyle yani. Şimdi sormuşlardı. Sorduklarına yanıt olmuştur diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Artık zaten daha çok küçültüyorum. Koleksiyonu küçültüyorum ama manevi ve maddi değerleri yüksek tespihleri almaya çalışıyorum. Öbür türlü hani sıkma ateş falan onları pek almıyorum. Ya hani siz almayın falan da demiyorum. Sadece ben bir level atlamak istiyorum artık. Doğal ürünler, kokalar falan böyle usta işleri, tesbihler, eski antika tesbihler yani Osmanlı'da diyebilirsiniz, demeyebilirsiniz de antika dersiniz. Öyle tesbihlerin peşindeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.